Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kakaolu pudingden yapılmış cheesecake yapacağım. Malzemelerimiz alt hamuru için 50 gram tereyağı, 1 çay bardağı toz şeker, 1 yumurta. Onları güzelce karıştıralım. Şeker tereyağı ile biraz erisin. Bir paket kabartma tozu. Bir su bardağı un koydum. Un markasına göre değişebiliyor. Eğer az gelirse birer yemek kaşığı ekleyin. Elinizle fazla avuç içiyle yoğurmadan yapmaya çalışın. Çünkü tereyağı eridikçe, yumuşadıkça daha çok un ister. Cıvıkmış gibi gelir. Bir su bardağından en fazla 3 ya da 4 yemek kaşığını geçmesin yani kullanacağınız un. Tereyağıyla yağladım kalıbın kenarlarını. Her tarafını hamuru yaymamız gerekiyor. Kenarlardan yukarı doğru çıkartacaksınız. Bu böyle yaydıktan sonra 15 dakika buzdolabında dinlensin. Şimdi iç malzemesini yapalım. 4 yumurta, bir çay bardağından bir parmak az ayçiçek yağı, yarım kilo yoğurt, 400 gram labne peynir koydum. Bir paket vanilya. Eğer orijinal cheesecake tadını seviyorsanız o zaman vanilyalı puding kullanın. Bir paket, bir de yarım limon suyu koyun. Ben ama çikolatalı puding sevdiğim için çikolatalı tarif veriyorum size. Bu biraz daha pasta tadında oluyor. O orijinal cheesecake tadında olmuyor. 2 paket ben kullandım pudingi. Ve 5 dakika mikserle çırptım malzemeleri.
180 dereceye koydum. Biraz böyle kabardıktan sonra 160 dereceye düşürdüm fırının ayarını, ısı ayarını. 1 saat 20 dakika pişti. Tezgaha koydum. Soğudu biraz. Soğuduktan sonra da şimdi çikolata sosunu hazırlıyoruz. Yarım kahve fincanı sıcak süt, 50 gram çikolata, 2 tatlı kaşığı tereyağı ve çay kaşığının ucuyla da vanilya koydum. Vanilya koydum şu anda. Bunun 6-7 saat buzdolabında dinlenmesi gerekiyor. Ondan sonra yenmesi gerekiyor bunun. Ben akşamdan yaptım bunu. Evet, sabah oldu. Cheesecake'in görünümü bu şekilde. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.